Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi, tahmin edeceğiniz gibi süzme Kürt. Anadan babadan bildiğin süzme. Zerre kadar şüphe yok. Kürt. Sizin merakınız uyanırsa şayet İstanbul'da bir kütüphane adresi vereyim, gidin bir gezin. Millet Kütüphanesi. Fatih Camii'nin altında, ana cadde üzerinde, Fevzi Paşa Bulvarı'nda, sol kaldırımda yürürken biraz ağır yürüyün, geçip gitmeyin. Millet Kütüphanesi, kibar, şirin, küçük, tek katlı bir bina. Taş, çok da güzeldir. Hani ben size yüzlerce yıl önceki bir kütüphaneden bahsetmiyorum ha. Kuran adam 1924'te öldü. 1924 ya. 98 sene önce vefat etti. Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi. Hani benim yeraltı dünyasında çok dostum vardır ya, biri o. Kanka. Kankadır yani. Ben size Ali Emiri'yi anlatsam var ya, abi bu konferans bitmesin dersiniz. Samimi söylüyorum. Destan adam. Kütüphaneyi kurdu. 35 bin cilt kitap var şu anda. Yaklaşık. Gidin görün. Ve derin bakın. Merakınız uyanması dediğim o. 35 bin cilt kitap Türkçe ve bunları asla okuyamayan okumuş Türkler caddeden geçiyor. Milyon milyon. Türkçe kitapları okuyamayan okumuş Türkler ülkesi. Karikatür gibi bir şey. Yani anlamanın da imkanı yok, gerekçelendirmenin de imkanı yok. Bu ne ya? Ali Emiri Efendi'nin kendi sağlığında toplamayı başardığı kitap sayısı 11 bin cilt. Yarısı yazma, yarısı basma. 11 bin cilt kitap bir ömre sığdı, topladı adam. Herkes merakla bekliyor. Acaba ne olacak? Çünkü paraya çevirse Karun kadar zengin olur. Bunu herkes biliyor. Ama mümkün değil, adam paraya tenezzül etmez. Aksi adam. Ne yapacak acaba? Merak ediyorlar. Ne yaptı biliyor musunuz? Millete vakfetti, çekti gitti. Vasiyetinde yazan şu: bu kitaplar milletimindir. Milletime vakfettim. Millet Kütüphanesi adıyla bir yerde muhafaza olunsun. Adımı sağa sola yazmayın, zevzeklik istemem. Evet, adını bile yazdırmadı. Millet Kütüphanesi. Yolunuz düşer ümit ediyorum. Bir gezin yani. Bizde kütüphaneler çok rahat ve sakin yerlerdir biliyor musunuz? 11 bin cilt kitap dedim ya, sadece birini söyleyeyim de gerisini siz anlayın. Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk isimli şaheserinin yeryüzündeki son nüshasını bulup oraya koyan da Ali Emiri'dir. O kitabı tek başına bulan adam başkası olsa, hani biraz para pul meraklısı birisi olsa, Yedi sülalesi zengin olurdu. Ama o öyle bir adam. Para pul dediğinde sinirleniyor zaten paradan bahsettiğin zaman. Parası da yoktu alırken ha. Yoktu parası. Beyazıt meydanda çınar ağacının dibinde ellerini açtı, dua etti. Allah'ım bu parayı bana ödünç verecek bir adam gönderdi. Alemlerin Rabbi Maliye Müsteşarı Hasan Bey gönderdi. Gördü müsteşarı, sarıldı eline, dedi ki para lazım Sayın Müsteşar. Kaç para? 30 akçe. Ne olacak dedi ya, ne olursun bize para niye lazım olur? Kitap dedi. Bir kitap gördüm. Eşi menendi yok. Bunu kaçırırsam ben kahrımdan ölürüm dedi. Ödünç dedi. Ödeyeceğim dedi. Biliyor ki Müsteşar Bey çok iyi biliyor ki o para ödenmez. Ödenemez. Yani art niyetinden değil. Nereden bulup ödeyecek? Yok öyle bir şey parası bunu. Çıkardı verdi. Koşa koşa gitti. Oraya dua etmeye gelirken kitapçıyı içeriye kilitlemiş dükkana. Göğsüne bastırıyor, itekliyor. Adam dükkanın dibine düşüyor. Anahtara koşuyor. Kilitliyor, çıkıyor. Hani biri gelir alır diye, bir şey bir şey olur diye korkusundan gelince helallik istiyor. Hakkını helal et, kusura bakma, başka çare bulamadım diyor. Al şu parayı diyor. Ödünç aldığı 30 akçeyi masanın üstüne koyuyor. Cebinde 3 akçe daha varmış. Onu da bahşiş diye veriyor. Ve ekmek parası bile olmadan evin yolunu tutuyor. Bugün o eser elimizdedir. 35 bin cilt kitaptan birinin hikayesini anlattım. Ve biz bu kitaplarla bugün ayrı gezegenlerde gibiyiz yani. Yahya Kemal'in ismen övmeye lüzum gördüğü 13 adamdan biri Ali Emiri Efendi. Ve müstakil bir gazel yazdı. 6 beyitlidir, sizi yormayacağım, son beyit okuyacağım sadece. Yahya Kemal diyor ki Ali Emiri için, Ya fahri kainat sen ifa et ecrini, divanı kibriyada bu şark ercümendinin. Yanisi şu, diyor ki Ya Resulallah, bu Ali Emiri millete öyle bir hizmet yaptı ki, bu kütüphaneyi kastediyor yani. Teşekkür etmekten aciz kaldık. Hepimizi aştı bu iş. Mahşerde madalyasını sen takıver. Bu büyük hizmetin karşılığını ancak sen verebilirsin. Ya Resulallah diyor.